Ben biraz farklı bir şey anlatmak istiyorum. Ee, ve bu anlatacağım şeye sonuçlar çağı dedim. Ee, bu arada sonuçlar çağının kavramını ve terimini ben bu adı koymadım. Winston Churchill koymuş e, İkinci Dünya Savaşı'na girerken. Ve bence e, biz e, yine bir sonuçlar çağına girmek üzereyiz. Bugün size sonuçlar çağını anlatacağım ama bu kavramın ne anlama geldiğini de anlatmak istiyorum ama e, ünlü bir Çin bedduasını anarak başlamak istiyorum. Şöyle der bu Çin bedduası, e, ilginç zamanlarda yaşayasın. Gerçekten çok enteresan bir beddua. Çünkü bugün biz çok ilginç zamanlarda yaşıyoruz. Ve bu ilginç zamanlar biraz daha da ilginç hale gelecek. Ve biz hep beraber aslında sonuçlar çağına gireceğiz. Bu lafı da seviyorum. Bir lafla başlamak istiyorum. Laf diyor ki insanlar ya son derece bağışlayıcılar ya da kendilerine ne yaptıklarını açıkça anlamıyorlar. Ben de bugün aynı soruyu soracağım. Aa, acaba biz çok mu bağışlıyoruz yoksa gerçekten başımıza ne geldiğini ve başımıza ne geleceğini anlamıyor muyuz? Ben ikinci kısımdayım. Bence anlamıyoruz. Yani ve onun için benim bugün birazcık başımıza Covid'den sonra neler geleceğini anlatmak istiyorum. Karar sizin, bağışlayıcı olmaya devam edebilirsiniz. Buna karışmıyorum. Ama en azından bugün birazcık anlama noktasına size yardımcı olmak istiyorum. Önce sonuçlar çağıyla başlayalım. Sonuçlar çağının bir kavramını ki Winston Churchill'in bir kavramı olduğunu söylemiştim. Churchill biliyorsunuz başbakanlığı aldıktan sonra Nazilere savaş ilan edilmesi gerektiğini söyler ki o dakikaya kadar İngiltere sürekli bir orta yol bulmaya çalışır Nazilerle. Winston Churchill'in başbakan olmasıyla birlikte bu resim değişir. Ve Winston Churchill şöyle bir şey söyler o ünlü konuşmasında, parlamentonun önündeki ünlü konuşmasında. Der ki artık bu zaman erteleme zamanı, yarı önlemler zamanı, yatıştırıcı önlemler zamanı, şaşırtıcı çareler, gecikmeler, yani orta yolu bulmanın zamanı değildir. Artık biz şeye girdik, sonuçlar çağına girdik. Bir sonuç yaşayacağız. Bu sonuç bizim için iyi olması veya bizim için kötü olması tamamıyla bize bağlı demiştir. Biz de Covid'le birlikte ve Covid'den sonra kesinlikle yeniden sonuçlar çağına giriyoruz. Neden öyle oraya girdiğimizde birazdan anlatacağım ve bizim karar vermemiz gerekiyor. Bakın burada yatıştırma kelimesini söyledim. Bu sunumun sonunda bir daha yatıştırmaya döneceğim. Çünkü orada bir kitleyi de tanımlamıştır. Yatıştırıcılar demiştir. Ve yatıştırıcılardan bizi kastetmiştir. Bizi dediğim beni, bu sahnedeki beni ve bu programı izleyen büyük olasılıkla sizleri. Birazdan tanımlayacağım yatıştırıcı ne demektir. Ve şunu deme, de, demiştir, bu yatıştırıcılar artık bu yatıştırmaktan vazgeçmek zorundalar. Ben de diyorum ki İkinci Dünya Savaşı'nda Naziler yok oldular, gittiler. Covid'den sonra yeniden dünyanın ortak bir düşmanı var. Ve bu e, düşmanla ötelemelerle ve yarım çarelerle uğraşamayacağız. Onun için karar vereceğiz. Bu Covid'le yatıştırıcı mı olacağız yoksa başka bir şey mi yapacağız? Ben bu sunumun sonunda sizi başka bir şeyler yapmaya ikna etmeyi umuyorum. Ama tabii ki karar sizin, yatıştırıcı olmaya da devam edebilirsiniz. Covid geldi.
Biz Covid'i konuşurken bu arada sürekli şeyden bahsediyoruz. Yaşam tarzlarımızdan. Artık işte her şeyimiz online. Kucaklaşamıyoruz. Keşke bu kadar küçük şeyler değişmiş olsa hayatımızda. Yani biz bir araya gelemiyoruz. Online'da işlerimizi yapıyoruz. Bir de buna yeni normal diyoruz. Ben size göstereceğim normali birazdan. Çünkü yeni normal deyince bir de şöyle bir şey geliyor aklımıza. Sanki geçmişimiz hep normallerle doluydu da yeni normaller gelmiş gibi. Biz zaten biz hiçbir şey normal olmayan bir e, ülkede yaşıyorduk en temelde. Dolayısıyla en azından korkmayın. Yeni normaller gelmeyecek. Yeni anomaliler gelecek. Onun için yeni normaller peşine düşmeyelim. Bir de e, anomaliyi Allah aşkına şey gibi görmeyelim. Yani insanlarla bir araya gelemeyeceğiz, kucaklaşamayacağız vesaire. Ben şimdi birazdan çok daha dramatik bir anomaliden bahsedeceğim. Ve emin olun yani online'dan bağlanmak bunun yanında yani çok büyük bir problem olmayacak hiçbirimiz için. Peki başlayalım o zaman. Aslında mevzu Covid'de başlamadı. Şu anda bir rakamlar görüyor olmanız lazım ekranınızda. Onun için ben Covid'in, evet Covid başa bela ama Covid aslında bir şeyin sebebi değil, kötü bir şeyin hızlandırıcısı oldu. Ama bu kötü şey çok daha önceden başladı. Aslında e, çok basit bir konuydu. E, iki bin sekiz ile iki bin on dört yılı arasında özellikle çok fazla, çok fazla dolar aslında hiçbir desteği olmadan üretilip piyasaya verilmişti. Burada görüyorsunuz zaten datayı görecek, bak, görüyorsunuz ekranda. iki bin sekiz yılında başladı. iki bin on dört yılında peak bir noktaya geldi. Deli gibi bir para üretildi ve piyasalara pompalandı ve arkasında hiçbir destek yoktu. Birazdan bunun ne demek ve hayatınızda nasıl, Covid'le beraber bu bir araya geldiğinde hayatınızda nasıl bir değişiklik olacağını söyleyeceğim. Sonra bir kendisine geldi dünya ve durdu. iki bin on dört yılı itibariyle durduk. Yani bakın görüyorsunuz şu anda iki bin sekiz ile iki bin on dört yılına kadar sürekli artan bir para üret, hiçbir desteği olmayan bir para üret piyasaya vardı. Sonra iki bin on dört yılında durduk, dünya durdu ve artık biz para print etmeyi bıraktık. Sonra Covid geldi. Ve ne oldu biliyor musunuz? Yeniden üretmeye başladık. Şimdi iki bin sekiz ile iki bin on dört yılına kadar en çok Amerikan Federal Rezervi üretiyordu. Ama Covid ile beraber hepimiz üretmeye başladık. Birazdan göstereceğim size rakamları. Ama zaten inanılmaz bir nakit para piyasaya verilmişti. Sonra durduk. Birazcık bunu normalleştirmeye çalıştık. Şimdi hep beraber bütün dünya desteksiz para üretiyor ve piyasalara veriyor. Ve bu Covid'le birlikte hayatınıza ne getirecek birazdan konuşacağız. Nereye gideceğiz? Dünya nereye gidecek? Biz nereye gideceğiz sorusunun cevabını vermeye başlayacağım ama Tim Urban'ın bir senaryosu var. Zannedersem iki bin on dört yılında yazdığı bir makale. Aynı senaryoyu bugün de sizle beraber oynamak istiyorum seyredenlerle. Lütfen bu çok mantıksız demeyin. Zaten senaryo çok mantıksız. Onun için mantık aramayın bu senaryoda ama birazcık bu senaryo üstüne düşünmenizi istiyorum. Senaryo çok basit bir şeyden oluşuyor. Şöyle bir senaryo var. Biz bütün insanlık bir araya geldik Ve elimizde avucumuzda ne varsa satmaya karar verdik. Yani tabağımızı, çanağımızı, ayakkabımızı, bu gömleği ne varsa sattık, her şeyi dolara döndürdük. Çırılçıplak sokaktayız. Hep beraber bütün insanlık bir araya geldik, çırılçıplak oturuyoruz. Önümüze bütün paraları koyduk. Ne kadar bir para biriktiririz? İnsanların elinde ne kadar para olduğunu görürüz. İşte şey diyebilirsiniz, tabii ki bu mantıksız bir senaryo. Kime satacağız? Bütün insanlık satıyorsa kim alacak? Bir kişi olsun. O da her şeyi alsın ve hepimize parasını versin. Ne varsa hayatımızda. Evimizi, arabamızı, bankamızdaki mevduatı, bütün borçları kapatalım ve bütün paraları alalım. Çırılçıplak sokağa çıkalım ve bu paraları saymaya başlayalım. Ne kadar para görürüz? Bir kere elimize nasıl bir değer oluşur? Onun bir cevabını vereyim size. iki yüz altmış ile iki yüz yetmiş trilyon arasında bir dolar parayı ortaya koymuş oluruz. iki yüz altmış ile iki yüz yetmiş trilyon dolar. Şimdi bu paranın arkasında bir destek olması gerekiyor. Bir destekle üretilmiş olması gerekiyor bu paranın. Ben size göstereyim. Hani hep derler ya, bunun arkasında bir altın desteği var. Söyleyeyim size, bugüne kadar dünyada üretilmiş, madenlerden çıkartılmış altın dokuz trilyon. iki yüz altmış iki yüz yetmiş trilyon paramız var. Ama bugüne kadar ürettiğimiz altın, çok pardon, dokuz trilyon. otuz kat daha az. Uçmuşuz. Bu paranın hiçbir desteği yok. Koymuşuz makineye, basmışız. Basmışız, basmışız, vermişiz. Basmışız, basmışız, vermişiz. Şimdi Covid ile beraber bu bizim hayatımıza ne getirecek? Öncelikle şunu görüyoruz ki elimizde aslında temelde bir iki yüz yetmiş trilyonluk yığın var. Ama biz bunların her şeyi sattığımızda ve bu sistemden çıktığımızda bu aslında bir, az evvel dedim ya, değer. Burada bir değer yok. Bizim elimizde kağıt var. iki yüz yetmiş trilyon ve buna ekonomi demişiz. İnsanın elinde tonlarca iki yüz yetmiş trilyonluk bir kağıt var. Tonlarca bir kağıt üzerine otur-, oturuyoruz. Peki bu ne demek? O tonlarca kağıdın üzerine şimdi birazdan Covid'in ne yaptığını anlatacağım ve bu hayatınızı nasıl değiştirecek. Ama uzun zamandır dünya, çok uzun zamandır devasa bir kağıt yığının üstüne oturuyor ve buna ekonomi diyor. Devasa kağıt var elimizde. Hepimizin elinde kağıt var. Bu arada hak, o kağıdı da tabii ki hakkaniyetli dağıtmamışız. Şöyle bir örnek vereyim. Hakkaniyeti dağıtsak ve bu parayı eşit olarak bölüşseydik bütün dünyada her bireyin elli beş bin dolar civarında parası olurdu. Tabii ki burada hiçbirimiz değiliz. Çünkü rakamları birazdan göstereceğim ama fark etmez. Hepimizin geçerli bir şey var. O da e, dünya ekonomisi bir kağıt yığının üstüne oturtulmuş gibi görünüyor. Ve üzerine Covid geldi. Sadece bir rakam vereceğim size. Amerika Covid aylarında sadece A B D üç buçuk trilyon parayı yeniden print etti ve verdi piyasaya. Daha çok kağıt. Yığının üstüne daha çok kağıt koydu ve bu sefer sadece A B D bunu yapmadı. Bütün dünya yaptı. Peki bu ne demek?
Ekonomi diyoruz ama bir saadet zincirinin üstünde oturuyoruz. Bütün dünya aslında bir kağıdın peşinde koşuyor. Bu kağıt aslında bir değer değil çünkü arkasında bir destek yok. Birazdan başka problemleri de anlatacağım. Elimizde bir saadet zinciri var, farkında bile değiliz. Peki bu saadet zincirinden biz kötü etkileniyoruz çünkü eşit bir bölüşüm yok. Ama birazdan şeyi göstereceğim. Bizden daha kötü etkilenen bir kitle var. Şaşırtıcı olarak dünyanın en zengin kitlesi çok daha kötü etkilenmiş durumda. Çünkü dünya yığının üstünde otururken onların yığını bizden daha çok. Yani ne kadar daha çok, hatta size bir rakam vereyim. Dünyada en zengin kişilerin, ki toplamda dünyanın yüzde birini oluşturuyorlar, bu kağıt yığınının yüzde kırk altısını kontrol ettiğini biliyoruz. Ve ilk defa farkındalar ki sahip oldukları şey kağıt. Neden buna farkına vardılar birazdan söyleyeceğim. Çünkü bir kaynak tükendi. Paranın anlamlı olması için bir şeyle eşitlenmesi gerekiyor. Paranın anlamlı olması için altınla desteklenmesi gerekiyor. Ama o bir şey yok olunca o paranın sadece bir kağıda dönüyor. Dolayısıyla ilk defa dünyanın en zengin olan yüzde biri paranın yüzde kırk altısını kontrol ediyor ama bu da şu anlama geliyor. Tonlarca olan kağıdın yüzde kırk altısı dünyanın en zengin yüzde birine ait. Peki bu neden anlamsız hale geliyor? Neden şey diyorum, hiçbir şey kazandırmayacak onlara. Onlar da artık farkındalar. Çünkü gerçekten şu aralar bu yüzde bir ultra zenginin parasının gidecek bir yeri yok. Limansız para. İlk defa ve ilk defa dünyada bankalar batıda paranızı getirseniz dahi ve yatırmaya kalksanız bırakın size mevduat faizi vermeyi, sizden para istiyor. Diyor ki ben bu parayı depolayacaksam bana para ödeyeceksin. Çünkü bu paraların artık gidebileceği projeler yok dünyada. Bir şeyle bu parayı eşitleyemediğiniz anda, bir yerde bunu kullanama, kullanıma koyamadığınız anda bu paranın sizin için hiçbir anlamı olmuyor. Hatta BlackRock en önemli yatırım yönetimi başkanlarından, şirketlerinden bir tanesi Rob Kapito şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki fırsatlar kurudu ve elimizde yüz trilyon para var. Nereye götüreceğimizi bilmediğimiz. Kağıt kaldı elimizde. Nereye götüreceğimizi bilmediğimiz. Şu anda fırsat arayan çok fazla nakit var ve bu fırsat kıtlığından dolayı bu paranın sahipleri çok zor durumda. Dünyanın en zengin yüzde biri en zorda olan kitle. Ve Covid'le beraber daha çok para, daha çok nakit, daha çok nakit girmeye başladı. Şimdi sıkıştılar. Peki bu bizler için ne anlama geliyor? Bu neoliberalizmin sonu demek arkadaşlar. Neoliberalizm ne diyordu? Karlılığı artır, en efektif şirketi kur, sonra başka fırsatlar yaratırsın. Sonuç o artık değil, sonuç şu. Karlılığı artırdın artırdın, o seviyeye getirdin ki artık fırsat bulamaz hale geldin. yüz trilyon dolar kağıt haline geldi. Kasada duruyor. Hatta bir iki tane rakam daha e, vereyim, geriye döneceğim, çok özür dilerim. Mesela Warren Buffett'ın yüz yirmi iki milyar doların şu anda kasada. Nereye gideceklerini bilmiyorlar. Sürekli anlatıyoruz, biliyor musunuz? Apple'ın kasasında üç yüz milyar dolara yakın para varmış. Kimse de sormuyor. Neden o para kasada duruyor? Çünkü gidecek yeri yok.
Google üç yüz milyar dolara yakın parası var. Neden kasada? Çünkü gidecek yeri yok. Çünkü artık fırsatlar azaldı. Peki nasıl bir yerdeyiz? Bu ne demek? Şimdi bu paranın hareket etmezse, bu para özellikle Covid'le beraber daha çok kağıt, daha çok kağıt pompalanmaya başladığı anda bu para nerede duruyorsa, hangi ülkede duruyorsa en çok o ülkeye zarar verir. Hiperenflasyon demek bu. Dolayısıyla bu para aslında hareket etmek zorunda. Peki biz bu arada Olson, Harvard'dan çıkmış Olson Zaltman şirketinin küresel ortaklarından bir tanesiyiz. O, onlar özellikle bu aralar e, zihin haritalarını çıkartmaya çalışıyorlar. Covid'de zihin haritaları ve şeyi saptamaya çalışıyorlar. Bizim zihinlerimiz bu duruma nasıl tepki veriyorlar? Özellikle bir tane segmentten bahsediyorlar ki ve onun simülasyonlarından. Ben az evvel dedim ki ya, en suçlu olan biziz, sahnede olan ben. Ve bu TED Reset'i izleyenler, çünkü onların saptadığı bir şey var. Apatikler demişler bizlere. Apatik segmenti, öbeği büyüyor. Apatik öbeği ne demek bu arada? Şimdi dünya çok fakir. O kitlelerin bir şey yapması bu sistemle ilgili imkansız. Hiçbir fırsat vermemişiz o insanlara. Ama bir kitle var ki biraz daha küçük olan bizler. İyi eğitimliyiz, kariyerlerimiz var. Birazcık para da kazanıyoruz. Hani baldan birazcık tattırıyorlar bize. Ama biz apatik kalıyoruz. Ne diyor? Yani bu sisteme karşı çıkmıyoruz. Apatik, tepkisiz kalıyoruz. Ve bu öbek, bu, bu öbeğin zihin simülasyonu derinleşmeye ve büyümeye başlıyor. Biz maalesef asıl tepki göstermesi, asıl bu sistemi değiştirmesi gerekenler harekete geçmiyorlar gibi görünüyor. Birazdan apatikleri birazcık daha anlatacağım size. Şimdi bu apatikler sizlerin eğer tepki vermemeye, eğer harekete geçmemeye ve apatik durmaya devam ederseniz bu neoliberalizmin sonu size nasıl dönecek? Birazcık size anlatmak istiyorum. Hatırlarsınız ne demiştim Churchill'de? Orta yolun yolcuları, öteleyenler, birazcık daha bekleyelim, çok konuşmayalım diyenler. Bizleriz arkadaşlar onlar. Ve bizler böyle devam edersek bu sistem öncelikle bize yeni simülasyonlar yaratacak. Bize gerçeklik ötesi, gerçek olmayan şeyler anlatılmaya devam edecek. Gelecek vizyonun net olmadığını hep birlikte göreceğiz. Ve daha çok bu paranın hareket etmesi için iki bin yirmi bir yılı itibariyle Covid bittiği anda daha çok çılgın projeler, daha çok virüsler, daha çok savaşlar paranın hareket etmesi için ve daha çok epigenetik etki göreceğiz. Bu arada epigenetik etki ne demektir? Ee, hepimizin e, bedenlerinde kötü e, genler olabilir ama bu genlerin hareket etmesi için hayat şartlarının bir şekilde kötüleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla her hastalık genetiktir diyoruz ya, çok hast-, bir sürü hastalığa genetiktir diyoruz ya, ama bu genlerin harekete geçip geçmemesi tamamıyla o şartlara bağlı ve bu şartları düzeltmezsek ve orta yolun yolcusu olmaya devam edersek epigenetik etkiyle karşı karşıya kalacağız ve kötü bazı genler devreye girecek. Bir film görelim hep beraber.
Genes are not just things that Genes are not just things that make us behave in a particular way regardless of our environment.
Genes give us different ways of responding to our environment. Um, and in fact, it looks as if some of the early childhood influences of a kind of child rearing uh, affect gene expression, actually turning on and off different genes um, to put you on a different development, developmental track, which may suit the kind of world you've got to deal with.
Yani e, eğer şey, orta yolun yolcusu olmaya devam edersek nasıl sağlığımızın bozulduğunu da görmeye başlayacağız. Orada da kalmayacak. Hayat insanlık için bir tiyatro haline dönüşecek. Kimsenin neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmediği bir tiyatro. Ve sistemin o kadar parçası haline geleceğiz ki bunun ötesini görmemiz imkansız hale gelecek. Yani yeni simülasyonlar geliyor. Eğer buna karşı durmayı öğrenmezsek. Eğer neoliberalizmin yerine yeni bir sistem yokken biz buradayız ve biz aktivistiz ve bir şeyler yapmaya kararlıyız demediğimiz sürece yeni simülasyonlar göreceğiz ve bu simülasyonlar özellikle eşitsizliğin daha yüksek olan eşitsizliğin daha yüksek olduğu ülkeleri daha çok etkileyecek. Bütün yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Aslında bir ülkenin başına kötü bir şey gelmesi için eşitsizliğin yüksek olması gerekiyor. Bakın, bir ülke çok zengin olabilir ama eşitsizlik varsa, ayrış, ayrışma varsa toplumun içinde yine çok kötü şeyler geliyor başına. Dolayısıyla mevzu paraya sahip olmanız değil. Mevzu parayı ne kadar eşit bir şekilde dağıttığınız anlamına geliyor. Onunla ilgili bir video göstermek istiyorum.
Are the quali- are the quality of social relations.
And if there is anything that lowers the quality of social relations, it is the socioeconomic stratification of society. What science has now shown is that regardless of material wealth, the stress of simply living in a stratified society leads to a vast spectrum of public health problems. And the greater the inequality, the worse they become. Life expectancy, longer in more equal countries. Drug abuse, less in more equal countries. Mental illness, less in more equal countries. Social capital, meaning the ability of people to trust each other, naturally greater in more equal countries. Educational scores, higher in more equal countries. Homicide rates, less in more equal countries. Crime and rates of imprisonment, less in more equal countries. It goes on and on.
Yani ne, ülkenizin ne kadar zengin olduğu değil, ülkenizin ne kadar tabakalaşmaya karşı çıktığı, ayrışmaya karşı çıktığı ve ne kadar eşit bir şekilde zenginliği dağıttığına bakıyor. Şimdi bu resme baktığımızda Türkiye'nin bu dünyada birazcık şansı daha kötü gidecekmiş gibi görünüyor.
Onun için arkadaşlar baştan beri son slaytlarıma gelirken şunu söyleyeyim. Baştan beri yatıştırıcılardan bahsettim. Bizden, biz yatıştırıcıyız. Yatıştırıcıları bu arada ilk defa Churchill şöyle tanımlamıştır. Eski başbakanı, ondan önceki başbakanı yatıştırıcı olarak görmüştür. Şöyle demiştir yatıştırıcı için. Biliyor başımıza gelecek ve eninde sonunda Nazilerle karşı karşıya kalmaya e, zorunda kalacağız ama yatıştırıyor, sürekli sakinleştiriyor ve şöyle bir metafor kullanmıştır. Karşımızda bir timsah var. O timsahı sürekli yatıştırmaya, besleyerek yatıştırmaya çalışıyoruz. Ta ki besleyecek bir şey bulunmayacak kadar o zaman zaten bizi yiyeceğini biliyoruz. Başımıza bela geleceğini biliyoruz ama yatıştırmaya çalışıyoruz. Birazcık vakit kazanmaya çalışıyoruz. Mevzu da tam da bu. Artık neoliberalizm sonuna geldik. Başımıza gelecekleri biliyoruz ama soru şu, biz ne zaman tepki göstereceğiz? Yani biz yatıştırıcı olmaktan ve o ağzımızda çalınan biricik o azıcık o baldan, o kariyerden, o iyi eğitimden, onun için ne zamana kadar susmaya devam edeceğiz noktasında bu sisteme. Dolayısıyla iki slaydım kaldı ama unutmayın, sürekli bize sanki alternatiflerimizin olmadığı ve statükoyu korumamız, dünya ekonomisinin statükosunu korumamız gerektiği söylenecek. Böyle bir şeyi yapmayalım. Aslında bazı değerlerimiz var ikinci sanayi devriminden kalan. İşte rekabetsel değerler, sınav ve kariyer. Bu sistem çok hantal ve bazı ideolojik kaygılarımız var. Bunlardan kurtulmamız ve yeniden başlıyor olmamız gerekiyor. Yatıştırıcı olmaktan vazgeçiyor olmamız gerekiyor. Birazcık daha aktivist hale gelmemiz gerekiyor. Çünkü hepimizin hakkı şudur ve en çok da e, biz yatıştırıcıların da bunun için savaşması gerekir. Dünyanın makul ölçüde barışçıl, insan odaklı, arkadaş canlısı ve medeni kalması için mücadele etmemiz gerekecek. Ve bunu bizden almaya çalışanları önce anlayacağız. Ne demiştim en başta? Ya anlamıyoruz ya da çok bağışlayıcıyız. Bence biz anlamıyoruz. Yani sadece yatıştırıyoruz, öteliyoruz, yatıştırıyoruz, öteliyoruz. Önce anlayacağız ve bu sistemin bize yaptığı şeyleri artık bağışlamaktan vazgeçeceğiz. Yapmamız gereken yatıştırıcılar, bizler apatikler dediğim kitlenin artık ayağa kalkması ve kendisini sahiplenebileceği bir aktivizme inanması ve bunun peşinden koşması. Çünkü dünya bu sistemi e, paranın hareket etmesi için hastalıkların oluşturulacağı, savaşların çıkacağı bir sistemi kesinlikle hak etmiyor ve artık kaldıramıyor gibi görünüyor. Çok teşekkür ederim.